Ünlü oyuncu Beren Saat anne oluyor. Beren Saat'ten herkesi şok eden mutlu bir haber geldi. Yıllardır böyle bir haberi sevenlerine vermek için bekliyordu. Boşandı boşanıyorlar derken yuvalarını büyüklerinin hatırına kurtaran çiftin yıllardır çocuk getirmeden yaşamalarının sebebi merak ediliyordu. Çok geçmeden ise beklenen o haber geldi. Peki bunca yıl ünlü çift niçin beklemişti? Güzelliğiyle görenleri mest eden Beren Saat birçok dizide oynasa da bilindiği üzere Çıkış dizisi ve yıllardır bıkmadan usanmadan izlenen Aşk-ı Memnu dizisiyle birçok dizide ve projede yer alan usta oyuncu adını Aşk-ı Memnu ile duyurmuştu. Hatta Bihter karakteriyle çok sevilmişti. Yıllardır her yıl ölüm yıl dönümü kutlanan Bihter karakterinin ona oturduğunu, bununla özdeşleştiğini söyleyen usta oyuncu artık şaşırmıyorum demişti. Dizide yaşananlar halen ünlü oyuncunun sosyal hayatını etki etkilese de iki bin on dört yılında Kenan Doğulu ile dünya evine giren usta oyuncu zaman zaman bu sebepten ötürü ikilinin arasında geçen sorunlardan ötürü sık sık boşanma noktasına geliyordu. Son olarak evleri ayıran ve neredeyse boşanmak için dilekçe veren çiftin büyükleri devreye girmiş, Kenan Doğulu'nun annesinin isteği üzerine bu yuva son olarak tekrar kurtarılmıştı. O günden sonra çiftin boşanma gibi bir niyeti olmadı ama yıllardır çocuk getirmeden durmaları sevenlerin aklını karıştırıyordu. Yoksa ikili mantık evliliği mi yapmıştı ve bu yüzden çocuk getirmiyor diye düşünülüyordu. Bir kısım ise çiftin acaba çocuğu mu ol- olmuyor diye düşünürken yaklaşık on bir yıllık evliliğinde henüz bebekleri olmayan çiftin bugün güzel haberi geldi. Aslında yıllardır çok istekli olduklarını ama maalesef bebeklerin olmadığını söyleyen Beren Saat, yapılan bütün tedaviler sonrası zorlukla da olsa hamile kaldığını açıkladı. Kısa sürede bebek haberlerini gündeme düşüren çiftin sevenleri mutluluktan havaya uçtu. Bizler de Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftine mutluluklar dileriz. Bebeğin ise sağlıklı kucaklarına almalarını diliyoruz. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.